Hiç düşündünüz mü? Dünyadaki tüm yılanları öldürsek ne olurdu? Yılanlar birçok ekosistemin önemli bir parçasıdır. Onların yokluğu küçük memeliler ve diğer av hayvanlarının popülasyonlarının kontrolsüzce artmasına neden olurdu. Bu durum tarım ürünlerine zarar veren zararlı böceklerin sayısında artışa yol açabilir. Çünkü yılanlar bu böceklerin doğal avcılarıdır. Yılanların yokluğu yırtıcı hayvanlar için gıda zincirinde bir boşluk yaratır. Bu, yılanları avlayan kuşlar, memeliler ve diğer yırtıcıların da sayılarının azalmasına neden olurdu. Yılanlar kemirgen popülasyonlarını kontrol ederek tarım ürünlerini korur. Kemirgenlerin sayısındaki artış tarım ürünlerine zarar verebilir ve kıtlıklara yol açabilir. Kemirgenler ayrıca hastalık taşıyıcılarıdır. Yılanların yokluğu insanlara bulaşan hastalıkların yayılma riskini artırabilir. Yılanların yok olması biyolojik çeşitliliği olumsuz etkiler. Ekosistemlerin dengesi bozulur ve birçok tür tehdit altına girer. Bu ilginç senaryo hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünyadaki tüm yılanları öldürsek nasıl bir dünya olurdu? Daha fazla merak uyandırıcı içerik için abone olmayı unutmayın.